Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 85 yıl önce 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yumdu. 57 yaşında hayata gözlerini yuman Atatürk'ün naaşı Dolmabahçe Sarayı salonunda özel bir katafalka yerleştirildi. Türk bayrağına sarılı ve başında silah arkadaşlarının nöbet tuttuğu tabut 3 gün süreyle milletin ziyaretine bırakıldı.
Ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, yalnızca Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla yöneten komutan olarak değil, aynı zamanda gerçekleştirdiği devrimlerle de devlet adamı olarak tarihe geçti.
Bir biçimde görülmektedir ifadelerini kullanıyordu.
Atatürk 57 yıl süren yaşamının büyük kısmında milletinin ve vatanının bağımsızlığı, mutluluğu için yılmadan çalıştı ve girdiği her mücadeleden zaferle çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi onun çabalarıyla 23 Nisan 1920'de Ankara'da tarihi görevine başladı. Mustafa Kemal Meclis ve Hükümet Başkanı seçildi. Kurtuluş Savaşı'nın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilirken Mustafa Kemal Atatürk de Cumhurbaşkanı seçildi. 1938'deki ölümüne dek arka arkaya 4 kez Cumhurbaşkanı seçilen Atatürk, bu görevi en uzun süre yürüten Cumhurbaşkanı oldu.
Toplarımız Yunanların üstüne.
Askeri ve siyasi dehasıyla Türk ve dünya tarihine adını altın harflerle yazdıran Mustafa Kemal Atatürk, 10 Kasım 1938'de 57 yaşındayken Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yumdu.
Milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.